Bir an gelir, artık daha fazla bastıramazsın, daha fazla zorlayamazsın. Daha fazla bir şey yaparak çözecek gücün kalmaz. Zihin hala konuşur, planlar hala akla gelir ama beden artık itmez. Omuzlar düşer, nefes derinleşir, içerideki kasılma çözülür. Ve sen fark edersin. Direnmek bitti. Bu bir karar değildir. Bu bir cümle de değildir. Bu bir haldir. Merhaba. Teslimiyet çoğu insanın sandığı gibi vazgeçmek değildir. Teslimiyet kaybetmek de değildir. Teslimiyet artık gerçeğe karşı koymamaktır. Çünkü bazı anlarda direnmek çözüm üretmez. Sadece yorar. Direnç, zihnin bedene verdiği bir emirdir. Dayan, bırakma, kontrol et, gevşeme. Ama bedenin bir sınırı vardır. Bir noktadan sonra beden bu emri taşıyamaz. Ve o noktada bir şey olur. Zihin hala konuşur ama beden artık cevap vermez. İşte teslimiyet tam bu eşikte ortaya çıkar. Direncin bittiği yerde. Şimdi bu halin dilde nasıl karşılandığına bakalım. Arapçada bu alanı taşıyan kök seleme. Bu kökün sözlük anlamları şunlardır. Sağlam olmak, bütün olmak, zarar görmemek, güven içinde olmak. Yani seleme kökü baştan itibaren bir barıştan değil, tehdit altında olmama halinden söz eder. Bu yüzden bu kökten türeyen kelimeler tek bir hareketi değil, direncin çözülerek güvene doğru ilerlediği bir süreci anlatır. Bu süreç bir anda olan bir şey değildir. Önce insan tutar, sonra tutmanın yorucu olduğunu fark eder, ardından yavaş yavaş bırakır ve en sonunda bırakmanın bir hale dönüştüğünü görür. İşte seleme kökünden türeyen kelimeler bu içsel çözülmenin farklı duraklarını adlandırır. Seleme kökünden türeyen teslim, sözlük anlamı vermek, devretmek, teslim etmek. Ama bu zorla alınan bir verme değildir. Teslim şudur: artık tutmamak, karşı koymamak, içten içe itmemek. Yani teslim, direncin bırakılmasıdır. Bu hal süreklilik kazandığında başka bir kelimeye dönüşür. İslam. İslam kelimesinin sözlük anlamı teslim olmak. Ama bu teslimiyet kör itaat değildir. Bu şu anlama gelir: Her şeye müdahale etmeyeceğim, her şeyi taşımayacağım, merkezde durmak zorunda değilim.
Bu yüzden İslâm, güçsüzlerin sığındığı bir kader değil, gücün sınırını bilenlerin halidir. Ve İslâm, direnmemeyi bir anlık davranış olarak değil, bir hayat duruşu olarak kabul etmektir. Bu halin sonucu ise şudur: Selâm. Selâm kelimesinin sözlük anlamı esenlik, barış, güvenlik. Ama burada barış iki tarafın susması değildir. Selâm, iç savaşın bittiği yerdir. Zihnin artık tetikte olmadığı, bedenin kendini savunmaya almadığı hal. Selâm, teslimiyetin meyvesidir. Şimdi aynı halin Batı dillerinde nasıl karşılandığına bakalım. Submission. Bu kelime İngilizcedir ve Latince submittere fiilinden gelir. Kelime anlamı kendini aşağıya koymak, altına göndermek demektir. Bu yüzden submission direncin çözülmesini değil, hiyerarşiyi anlatır. Birinin üstte, birinin altta olduğu bir düzeni. Batı zihni için teslimiyet bu yüzden rahatsız edicidir. Çünkü güç yukarıda olmakla eşleştirilmiştir. Ama bir kelime daha vardır. Surrender. Kelime anlamı kendini teslim etmek demektir. Tarihsel olarak bu kelime savaş meydanına aittir. Surrender etmek demek, silahı yere bırakmak demektir. Ama bu ölmek için değil, hayatta kalmak için yapılır. Yani surrender, direnmenin artık anlamsız olduğunu fark etmektir. Burada teslimiyet akıllı bir bırakıştır. Psikolojide teslimiyet hali nasıl oluşur? Teslimiyet kaygının artması değildir. Teslimiyet kaygının taşıyamadığı noktada direncin çözülmesidir. Psikolojide bu bir regülasyondur. Süreç genellikle şöyledir. Önce mücadele edilir, sonra kontrol artar, sonra beden yorulur, sonra direnç düşer. Ve bir noktada sistem kendini korumak için direnci kapatır. Teslimiyet, sinir sisteminin artık savaşmıyorum demesidir. Bu yüzden teslimiyet zihinsel değil, önce bedensel bir haldir. Nefes değişir, kaslar gevşer, dikkat genişler. Felsefede teslimiyet farklı isimlerle konuşulmuştur. Stoacılar kontrol edemediklerine direnmeyen insanı bilge sayarlar. Spinoza, zorunluluğu anlayan insanın direnmeyeceğini söyler. Heidegger, varoluşla kavga etmek yerine ona uyumlanmayı önerir.
Tao düşüncesinde ise bu halin adı vardır. Wu Wei, zorlamadan eylem. Yani yapmamak değil, direnmeden yapmak. Felsefenin ortak cümlesi şudur: Bilgelik, karşı koymayı bırakabilmektir. Teslimiyet, düşmek değildir. Silinmek hiç değildir. Teslimiyet, hayatla kavga etmeyi bırakmaktır. Ve insan tam burada şunu fark eder. Direnmediğinde hayat seni ezmez. Tam aksine ileriye taşır. Direnmek bittiğinde ben merkez olmaktan çıkar. Sen de tehdit olmaktan çıkar. Ve arada yalnızca iki kişi değil, yeni bir bağ doğar. İşte bu bağın adı biz. Ama bu biz iki güçlü benliğin birleşmesi değildir. Bu biz iki direncin aynı anda çözülmesiyle oluşur. Bu yüzden bazen 1 artı 1 2 etmez, 11 eder. Bir sonraki kelime yolculuğunda tam da bunu konuşacağız. Biz. Dinlediğin için teşekkür ederim. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.